Allahu Teala'nın dediği olur. Allah Teala ne eylerse güzel eyler sözüne sahip çıkabilmek, arkasında durabilmek önemlidir. Zaten İslam dini, tasavvuf, dervişlik bu sözün özüdür. Yani samimi olmakla beraber yürek ile yoluna sahip çıkmaktır. Birçok insan ben Müslümanım diyor, namaz kılıyor, ibadet ediyor, İslam'ın şartlarını yerine getiriyor. Lakin samimi bir amel, samimi bir teslimiyet ve muhabbet olmadığı için bunlar Allah'a Teala'ya ulaşmıyor. Allah Teala sizden önce samimi bir Müslüman olmanızı istiyor. Meşayihler ve pirler de samimi bir derviş olmanızı istiyor. Bu samimiyeti anca ve anca dünyayı, dünya endişelerini, dünya çilesini arkada bırakır ve gerçekten hasbinallahu ve nimel vekil sözüne teslim olup Allahu Teala'yı en iyi vekil tayin edip ona güvenenler yapabilir. Allahu Teala'ya güvenmek İslam kaidesi tasavvufunun en baştaki şartıdır. Sen Allahu Teala'ya güvenip de kendi yüreğini, kendi benliğini ona teslim etmedikten sonra İslam'da felaha ulaşamazsın. Şimdi bakıyoruz ki Müslüman kardeşlerimize Allah Teala ayeti kerimesinde tabii ki söylüyor. Sizin nasibinizi, gayretinize, kısmetinizi, nasibinizi gayretinize bağladım, vesileye bağladım diye. Ama bizler gayreti biraz fazla ya kaçırıyoruz. Gayreti kendi irademizi koyarak kendimize haşa ve haşa tanrılık, Allah'lık demeyeyim, yapmaya çalışıyoruz. Bu da Müslüman kardeşlerimize Allah'a ulaşmasına engel oluyor. Sen elinden geleni yaparsın, takdiri Rabbime bırakırsın. Gece endişelerden bu iş böyle olacaktı, o öyle olacaktı, ben şunu yapacaktım, ben iş kuracaktım, ben bu kadar para kazanacaktım, yarın şunu yapacağım, bunu yapacağım ya da yarın aç mı olacağım, tok mu olacağım endişeleriyle sabaha kadar uyuyamıyorsan bil ki sabaha kadar Allahu Teala'ya galebe çalan, Allahu Teala'yla inatlaşan, Allahu Teala'yla dertleşmekten çok Allahu Teala'nın denizinden uzak durmaya çalışan bir kul oluyorsun. Bu da senin her halinde Allah'ın sana kefilliğini ortadan kaldırıyor, senin iradeni ortaya koyuyor. Bu irade de seni başarısız yapıyor. İstediğin kadar dünya servetini eline alsan, istediğin kadar zengin olsan, bu iradeyle edindiğin her şey seni dünyadaki araçlıktan çok amaca ulaştırıyor. Yani dünyayı amaç yaptırıyor ve ne kadar o amaca ulaşsan da onun içinde maneviyat olmadığı için halin, ömrün Allah-u Teala'nın yolunda harcanmış, sadakaya cariye yapmış olmuyor. Bu da seni, senin çocuklarını, çevreni hep huzursuz eden mutsuz eden bir maneviyata sebep oluyor. Şer'i maneviyat ve tasavvufta Allah-u Teala'ya teslim olan bir kul, dünyayı ve dünya nimetlerinin hepsini araç olarak, bir kayık olarak Allah-u Teala'ya nur denizinde Allah-u Teala'ya ulaşabilecek vasıta olarak Allah-u Teala'ya götürecek bir kayık olarak görüp gayretini, mücadelesini, bir mürşitin elinden tuttuysa da vesilesini bulup Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için bunu araç edinir. Araç edindikten sonra Allah-u Teala'nın ona neyi nasip ettiyse o nasipliğini ona verdikten sonra sabır, şükür, hayır, tevekkül, teslimiyet içerisinde Allah-u Teala'nın yoluna sadaka cariye olur. Çünkü onun yaşadığı her hal Allah içindir. Allah